Kaydı başlatıyorum. YouTube'a selam arkadaşlar. Şimdi amacımız Poppy Playtime Forever'da Roblox modunda tek başıma girip canlı yayında bitirebilip bitiremeyeceğime bakacağım. Speedrun diyebilirsiniz ama speedrun için oyun henüz erken safhada, işte malzemeler çok geç çıkıyor. Çok fazla farklı şeyler oluyor. Şu oluyor, bu oluyor. Biz bir iki kere canlı yayında bizim chatten ekiple oynadık. O yüzden yollara ve oyunun şeyine biraz aşinayım. Tek başıma yapacağım için biraz zor olacaktır. Ama ben çirkinim abi, bunu yapmam lazım. 10 saniye sonra başlıyoruz abi. Bakalım neler olacak. Discord'da sonra cevap vereceğim. Balım döneceğim oraya. Deneyelim şansımızı. Dünya rekoru kırıyor musun? Onun için daha çok oynamam lazım. Sürekli belki bu gece birkaç kere daha oynayıp kendi rekorumu da geçmeye çalışabilirim. Bunu rekor olarak görmüyorum ben. Çünkü oyuncular bekliyor. Tek kişiyim. En azından skip olayını yapabilirim. Yani direkt sahneleri geçebilirim. Direkt atla diyorum buraya. Evet. Buraya direkt geçiyorum. Atla. Pil alt. Koy buraya. Bir pil daha lazım. Burada mıydı? Evet. Açıldı. Devam. Aldık bunu. Devam. Şöyle yapacağım. Kapı açıldı. Şimdi evet. Skip yapamıyorum sanırım şu an. Sigorta patladı. Evet, sigorta bıdıklarını bulacağım. 8 tane fuse bulmam lazım. 8 tane sigortayı bulmam lazım. Şu anda buraya atla yapamıyorum. Ne yazık ki şu an altta işlevi olmuyor. O yüzden burası sayılmaz. Tek başıma bitirmeye çalışıyorum zaten. Ama yaparım ya. Saniye tutuyorum. Saniye tutabilirsin şu anda burası. Burası şimdi boş kaldım. Arkamda ya da şurada bir yerde çıkacak şimdi. Eyvah. Onlara basmayalım ki o sese gelmesin. Yerdekilere dikkat ederim. Fuse'lar bir belirsin haritada. Fuse'lar haritada bir belirsin. Yani speedrun olarak almayın. Tek başına bitirmek de önemlidir bence. Ona basma, buraya gelmesin. Heh. 8 tane fuse'u buraya koymam lazım. Fuse'lar haritada bir belirsin. Üst kata bir fışkıralım. Üst katta başlayabilir. Üst katta bir bakalım hemen. Üst kata hızlıca.
Geliyor aşağıda gördük. Burası kalabalık. Şu şeylere basmayalım. Evet. Üstüne zıplayıp geçtik. Çok güzel. Ha, fuse'lar belirdi. Tamam. Şu bir. Bu iki. Kaç tane alabiliyorum onu da bilmiyorum tabii. Onları da hemen bir ayarlayalım. 3. 3 tane aldım değil mi? Aynen 3 tane aldım. Burada 3 tane fuse var yukarıda. Şimdi diğer tarafa gideceğim. Kero 100K aynen. Animasyon yapıyor, şeyler yapıyor. 100K'ya ulaştı Kero. Başarıların devamını dilerim. Ve yaratık peşimde geliyor şu anda. Aa, 3 tane alabiliyormuşum. Hemen aşağı indi. Pekala, ben şuradan tekrar aşağı inmem gerekecek. Oradan geliyorsun. Ben şuradan şöyle gideyim abi. Heh, fuse kutularım da burada. 3 tanesini koydum abi. 4 4 5, bir tane daha alacağım. Yakında şu orada ama bizim şey Woody de tamam. Woody'den de kurtulduk. 6, 2 tane daha, 2 tane buraya gelecek. 2 tane daha ihtiyacım var. Woody orada sese geliyor. Şöyle uzaklaşacağım ben. Tek başıma olduğum için bunun speedrun olması oldukça zor. Ama tek başıma bitirebilirsem bence bu da bir başarıdır. Hani bence. Bilmiyorum. Buraya gelecek Woody. Bir. Bir tane daha fuse lazım bana. Bir tane daha. Şuradan koparabilirim belki. Neyse gideyim şu yerdekini alayım. Sonra oradan gidip kapıyı açarım. Başka gidebileceğim yer yok. Diğer tarafta Woody kapatıyor orayı. Hemen şu fuse'u şuradan alacağım. Çadırın içinde tabii ki. Alabilir miyim seni? Alabilirim. Teşekkür ederim. Kapıya gidiyorum. Yani bu normalde bu haritaya 10 kişi giriliyor değil mi? 10 kişinin yaptığı için tek başıma yapmaya çalışacağım yani. Speedrun olmasa da, çünkü daha oyunda yeni, biz de oyunda yeniyiz. Speedrun olmasa da tek başıma bitirebilirse bu da bir yetenektir bence. Kapı açıldı. Şimdi boruları toplayacağım.
Evet. Aha. Şimdi borularımızı toplayalım. Borular bir görülsün haritada. Kaç tane boruya ihtiyacımız varmış? 8 tane. Biri yerinde zaten. 8 tane boruya ihtiyacım var. Hadi borular, hadi borular. Burada bir yerdeler. Yerdekilere basmayayım ki Woody buraya yönlenmesin. Oyun yeni olduğu zaman herkes o bıdıkların üzerine basıp basıp pıt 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 geçiyorlardı. O bıdıklara bastığınız zaman orada kırmızı bir ünlem çıkıyor. O ünlem Woody'nin sizi duyduğunu ve oraya doğru geldiğini gösteriyor. Borunun birini bulduk. Diğer borular hala görülmedi. Birazdan parlamaya başlarlar. Au, özür dilerim. Woody buraya gelecek şimdi. Hah. Ah, içeride mi o? Yo, aldım, tamam. Bunu da koydum buraya. 3 tane kutu boru yerinde. Evet. 4 koy. Dördüncü de tamam. Tek başıma bitireceğim ya. İnşallah. Dur bakalım. 2 tane demir taşıyabiliyordum. 2 miydi? 1, 3 müydü? 2 tane taşıyabiliyorum bildiğim, hatırladığım kadarıyla. Şu kapıdan geçelim. O ana giriş tamamen bebeklerle kaplı. Kaç? 4, 5, 6. 2 tane daha ihtiyacım var. Tamam, Woody burada yok. Yerdeki bıdıklara dikkat ettiğimiz sürece Woody burayı göremeyecek. Tamam. Borular da tamam. Borular da tamam. Ve 8. Şimdi şu sahne geçsin. Hemen şu kolları indirelim. İşte Woody bu sırada buraya gelme ihtimali var işte. Tamam, lazerlerimiz çalıştı. Hayır, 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 hayır. Tam da lazerlere çıkacağım zaman. Hayır, hayır. Hah. Lazer bulmacası kolay ya. Hadi işte. Au, iyi, güzel. Yeşil. Yık şunları. Şunu da yık. Hah. Hadi. Yeşil, yeşil, yeşil. Ah. Yere dikkat.
Bir tane daha çevir. Bir tane daha çevir. Yeşili bizi engelleyen bir şey var. Woody yaklaştığı zaman müzik değişiyor. Yerdeki bıdıklara dikkat ettiğimiz sürece Woody bizi görmüyor. Haritada dolaşıyor. Woody'den kaçınmak kolay. Çok kalabalık olduğumuz zaman yerdekilere basmak da kolay oluyor. O yüzden işimiz zorlaşıyor. Nereye gitti lan o? Hah. Kesisini çekeceğim hayatım. Kapı açıldı. Yerdeki bıdıklara dikkat. Şu kapıları boşaltalım abi. Hemen şurayı boşalt. Boşalt, boşalt, boşalt. Sen de boşalt, sen de boşalt, sen de boşalt, sen de boşalt. Şu kartı alıyorsun. Burayı değil, üst kata açacağız. Üst kata gidiyoruz hemen. Üst kata çıktı. Üst kata çıkacağız. Allah kahretsin. Woody'nin beni görmemesi lazım. Peşime takılmaması lazım. Kör noktada oyalansın. Yerdekilere dikkat. Kör noktada oyalansın. Ruby hoş geldin balım. Ruby burada ol. Mesaj at sana DM şeyden şu bitsin. Yöneticilik moderatörlük vereceğim balım. Burada yoksun. Oha bir saniye, ya yukarıda ya aşağıda müzik var. Aşağıda bukta kalmış. Yöneticinin ofisi. Enes sen Ruby'ye şu anda moderatörlük veremiyorsun değil mi? O benim yapacağım iş sanırım. Kapıyı tekrar kapatamıyorum. Şifre 6144 müydü ya? 6144'tü değil mi şifre? 6144'tü değil mi? Yazamıyorum sanırım, evet. Tamam Ruby bir yorum yaz. Hadi, hadi bay bay mı geldi? Ha hoş bulduk diyormuş, tamam. Şimdi benim bazı numaralar eksik. Enes sen ver abicim o Ruby'ye, o halletsin orayı da. Hadi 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 hadi. Puzzle'lar belirdi mi? Puzzle'lar belirdi mi? Evet. 6144'tü değil mi şifre? Diğer canlı yayında oynadığımızda 6144'tü. Tabii şifre sürekli değişmiyorsa. Nereden geliyor oğlum bu? Aşağıdan mı geliyor? Buga girip yemesin bizi şimdi. Duvarların içinden bazen patlıyor çünkü. Aşağıda aşağıda.
Hah, birinci parça burada. Şifre değişiyor. Hasiktir be. Tamam, burada yardımınızı alacağım o zaman. Birincisini aldım. O zaman burada yardımınızı alacağım. Oh, aynı şey, aynı numaraları iki kez kullanmıyoruz sanırım. Aman basmayalım şunlara. Bildiğim şey o. Yani hatırladığım şey o. Şu nereye açıyor acaba? Tamam abicim. Şu bir yerleştireyim, sayıları alırız. Şu bir. Gideyim diğerlerini de alayım. Hoppa. Orada. İkisi de orada. Güzel. Ha, ikisi de yukarıda. Çok güzel. Yere dikkat, yere dikkat, yere dikkat. Oyun şeye kadar kol uzamıyor. Oyun gerçek hikayesinin olduğu kadar kol uzamıyor. 10 dakika 50 saniye. Speedrun değil bu. Tek başıma bitirme challenge. 10 kişilik işi tek başıma yapıyorum. Speedrun böyle olmaz. Çünkü etraftakilerin çıkma süresi uzun ve sahneler uzun olduğu için speedrun aşağı yukarı bu kadar olur. Bilmiyorum. Şu an 10 kişinin yaptığı işi tek başıma yapıyorum. Tek başıma bitirme challenge diye bir başlık atabiliriz buna. Bilmiyorum. Woody'yi aşağıda bırakmamız iyi oldu. Ses yapmadığımız için Woody aşağıda kaldı. O yüzden şu an kafamız rahat. Oradan gelecek yer var mı lan? Yok. Şuradan. Şuradan. Discord'daki mesajlara da bakacağım. Aklımda. Gelsene oğlum. Lan, lan gel. Lan gel. Allah Allah. Bazen geliyor bazen gelmiyor be. Hoppa. Nam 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 nam. 1 3 7 2. Şifre ne olabilir? 71 32'yi deneyeceğim. 71 32. Aa, olmadı. 21 37 mi? 21 37. Ha, soldan sağa. 21. Ha, soldan sağa anlaşıldı. Aldım bu kartı da. Şimdi diğer ofise gideceğim. Soldan sağa. Olay basit bir şey aslında. Tamam. Orada kafamız karışıyor. Işığı sönük olandan sol tarafa doğru. Anlaşıldı, anlaşıldı. Ruby, shut the fuck up. <laughs> 1, 2, 3 diye. <laughs> Emekli amcaların kart şifresi gibi.
Aa evet, şu anda bu sahne gelecek. Burada atlayamıyorum değil mi? Kapana kısıldık. Direkt şu kapı açılacak zaten. Şimdi burada run burada başlıyor işte. Orada runlayacağız abi. Bakalım başarabilecek miyiz? Koş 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 koş. Run baby run. Hoppa. Anam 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 anam. Tamam, Woody'den kurtulduk. Oy, yıktı orayı lan. Şimdi bunu da yaptık. Şimdi televizyonlarla uğraşacağız. Hadi. 30 saniye. 30 saniye. 20 saniye. Durdu. Kapı açıldı. Tek başıma <laughs> harbiden yaptık lan. <laughs> Aa, harbiden yaptık. Bu da YouTube için tatlı bir içerik olur işte. 10 kişinin yapacağı işi tek başımıza yaptık. 16 dakika 4 saniye sürmüş. 16 dakika 4 saniye. Bunu çok daha iyi seviyeye getirebilirim biraz daha çalışırsam. 16.4 saniye ilk tecrübe için gayet güzel bence. Ve YouTube 16 dakika 4 saniye. Nom nom nom. Hiç fena değil. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için YouTube. Canlı yayından da teşekkürler balım. Şimdi biz canlı yayından devam edeceğiz. Burası YouTube için bölüm sonu. Bunu hazırlayıp yayınlayacağım. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.